Arkadaşlar merhaba. Şimdi gidiyoruz değil mi? Mutlu musun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Tamam, çak. Vlogumuzun ilk videosu. Arkadaşlar Erdem birlikte şey yaptık. Ne yaptık?
Evet. Ne güzel.
Kule. <gasps>
Ha, özür dilerim.
Bakın böyle. Arkadaşlar şimdi bak buraya. Şimdi bozacağız. Gel üstüne zıplayalım.
Bozdum ben biraz.
1, 2, 3. Pişt. <laughs> Öyle atılmaz oğlum, atılmaz. Gel. Tamam. Şimdi bugüne 10 üzerinden kaç veriyorsun? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir.
Bu mal ya. Çekelim.
Ha, ben ışınıp geleceğim.
Şimdi biz bir şey söylemeyeceğiz.
Ne söyleyeceğiz?
Gel Erdem.
Erdem.
Gel video çekiyorum.
Erdem'i denizde deprem <laughs> olur gerçek.
<laughs> Erdem gel denizde deprem yap hadi. Ayağını çırp.
Denizde deprem. Hadi Erdem.
Dur.
1, 2, 3. Oha.
Çırp ayaklarını, çırp çırp çırp.
Çırp.
Çırp çırp çırp.
Oğlum çok üşüyorum, çok üşüyorum.
Evet çok soğuk. Hepinize merhabalar.
Kanka
YouTube'a atacağız bunu. YouTube'a atacağız.
ben simit almadım.
Erdem'le <laughs> Tamam.
Oğlum beni mi görecekler lan?
O zaman böyle çekeyim.
Seni de görecekler.
Aha Anos.
Ah.
Gel. Kanka şu adam ne yapıyor?
Dinleyeceğim bir dakika. Neredeyim ben?
Gel bak gel. Buraya bak. Arkadaşlar şimdi böyle bilmediğimiz bir şeye bindik. Dönüyor sürekli.
Kanka.
El salla, el salla.
Bak bizi yolu gösteriyor.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Prensesimizi aldık. Gel gel. Evet arkadaşlar şimdi biz şeye geldik. Saat Kulesi'nin oraya. Gel.
Ha, geleceğiz.
Geliyoruz.
Hı.
Ve ya kapatmaya gerek yok.
Kanka biz koşacaktım.
Erdem'le demin Luna Park'a gittik. Güzel miydi?
Evet.
Biraz.
Ay bak şöyle bir şey olsaydı hani korkunç bir yer var, o da vardı ya.
Hı hı.
Orada bir şu neydi anladı?
Gondol.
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 Gondol hani onun resmi çıksaydı. Of, sen bilir miydin?
Arkadaşlar şimdi
Liman. Bak liman bölgenin denize girmek, balık tutmak, çadır kurmak, çöp, mangal, servan yapmak yasaktır.
tamam hadi gel.
Gel gel. Deminden nasıl beyinsiz gördüğümüzü anlasana.
Bir şey.
Arkadaşlar ben dondurma almadım. Mangolu ve vanilya. Erdem mal olduğu için almadı. Al yalan. Al yalan. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz şeye bindik. Neye bindik Erdem? Söyle.
Gibi.
<laughs> Geziyoruz öyle. Ama biz Delikli Şile'yi görmek istiyorduk. Göremedik hala.
Evet. İnşallah göreceğiz.
İnşallah. Demek istediğim bir şey var mı?
Yok, sadece onu görmek istiyorum.
Mutlu musun? Mutlu musun? <laughs> Erdem çok mutlu. Bakın. Volkan Konak çalıyor. Volkan Konak'a Allah rahmet eylesin der misin?
Ne?
Allah rahmet eylesin Volkan Konak der misin?
Allah rahmet eylesin Volkan Konak.
Çak kanka adam.
Ne oldu? Okey.
Bu şarkıyı söyleyen adam öldü.
La.
Arkadaşlar Kukuli de yanımızda. Onu da her yere götürüyoruz yani. Değil mi Erdem?
Hı.
Öyle.
Allah.
Aldı baba.
Hı.
Gidiyoruz arkadaşlar denize.
Buralarda bir şey var.
Abla bak, bunu şimdi boynundan geçmeye çalışacağım. Hop be. Lan.
Bir daha yap.
Yapıyorum. İşte Cristiano Ronaldo.
Ronaldo Messi mi?
Ronaldo.
<laughs> Gitti.
Atıyorum.
Hadi kanka ya.
Ya az önce
Bu sefer yapacaksın. Heh, helal. Çak.
kanka gerçekten yastığa yattım. <laughs> Kanka şu
Oha. <laughs> Güreş yapıyorlar. Parka geldik. Şimdi tatravalliye bineceğiz.
Evet, az sonra da Lego alacağız.
Erdem çok Lego istiyor. Bugün ona Lego alacağız. Şimdi Erdem'in karşısına bineceğim.
Abla bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Neye benziyor biliyor musun?
Neye?
Hani eskiden bir tane Roblox'un Legosu vardı ya.
Evet.
Öyle gibi ona benziyor.
Bak kardeş yerler.
Hayır anneciğim, onlar bilsin, sen daha sonra.